Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz ikinci dereceden denklemler. İkinci derece denklemlerde köklerle katsayılar arasındaki bağıntıya değineceğiz. Evet, ax kare artı bx artı c denkleminin kökleri x1 ve x2 olmak üzere kökler toplamı dediğimiz, yani kökler toplamını hesaplarken şuradaki katsayılarla ilişkilendireceğiz. Eksi b bölü a formülüyle buluyoruz. Kökler çarpımını ise c bölü a, yani x'siz ifadeyi, x'siz terimi x karenin katsayısına oranlıyoruz. Sadeleştirmeler varsa gerekli sadeleştirmeleri de yapıyoruz. Evet, birinci örneğimize bakalım. X kare eksi 2x eksi 4 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olmak üzere. Bu sorunun içerisinde hem kökler toplamı istenmiş, sorulmuş, hem de kökler çarpımını istemiş bizden. Yani şu ifadede. İlk kısım şurası kökler toplamıdır. Burası ise kökler çarpımıdır. Peki formülü biraz önce gördüğümüze göre formülde yerine yerleştirelim. Burada a dediğimiz 1'dir. B dediğimiz eksi 2'dir. C'miz ise eksi 4'tür. Peki önce kökler toplamı diyorum. Yani kökleri x1 ve x2 olduğuna göre x1 artı x2 şeklinde yazabilirim. Formülümüz eksi b bölü a idi. Burada işarete dikkat etmemiz gerekir. Eksi, çünkü formülün eksisi olduğu için parantez içinde yazıyorum o yüzden. Eksi, eksi 2 bölü a'mız 1. Peki sadeleştirdiğim zaman zaten paydası 1 olduğu için bir sayının 1'e bölümü neyi verir? Yukarıdaki sayı neyse onu verir. Eksi ile eksi artıladım. Demek ki kökler toplamı buradan 2'dir. Peki kökler çarpımı dediğimiz kökler çarpımı formülümüz c bölü a idi. Bunun c'si eksi 4'tür. A'sı ise 1'dir. Eksi 4'ün 1'e bölümü de eksi 4'tür. Peki daha sonra bizden istenen bu bulduğunuz iki sonucu birbiriyle toplayın demiş. Yani 2 artı eksi 4'ten sonucumuz eksi 2 olur. Direkt formülleri kullanmaya yönelik bir soruydu. Geçiyorum. Diğer sorumuz. İkinci örneğimiz. 2x kare eksi 3x eksi 6 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olmak üzere. Yani bu da diğerine benziyor. Sadece şu araya farklı bir işlem getirilmiş. Bakın yine kökler toplamını bulacağız. Burada kökler çarpımını bulup yine gerekli işlemleri yapacağız. Başlayalım.
Önce kökler toplamını yazıyorum. Yani şöyle diyebilirim. Kökler toplamı eşittir. Eksi b bölü a'dan formülü yazalım tekrar. Peki a'sı 2'dir, b'si eksi 3'tür, c'si eksi 6'dır. Yine eksi olduğu için eksi eksi 3 diyorum. Bölü a yerine 2 yazıyorum. Buradan 3 bölü 2 olduğunu görüyoruz. Peki kökler çarpımı dediğimiz c'nin a'ya bölümüdür. C bölü a'dır. C'si eksi 6'dır. A'sı ise 2'dir. Sadeleştirdiğimizde eksi 3 olur. Bu ifadeleri götürüp şu bizden istenen yerde yerine yerleştirirsek x1 artı x2 gördüğüm yere, yani kökler toplamı yerine 3 bölü 2 yazmam gerekir. Yazalım. 3 bölü 2. Peki burada bir çarpanımız var. Eksi 2 çarpı kökler çarpımı dediğimiz eksi 3'tür. Peki çarpma öncelikli olduğuna göre 3 bölü 2 şuradaki işlemi yapıyorum. Artı 3 kere 2 6. Peki payda eşitleyelim. Şunu 2 ile 6 kere 2 12, 3 daha 15 bölü 2 yapar. Evet, diğer örneğimiz. X kare eksi 6x eksi 8 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olmak üzere x1'in karesi çarpı x2 artı x1 çarpı x2'nin karesi ifadesinin değerini bulunuz. Burada işleme başlamadan önce şu bizden istenen ifadeyi bir ortak çarpan parantezine alalım. Yani birinci terimle ikinci terim arasında artı işaretiyle bunlar bağlanmış ve ortak olan ifadeler olduğunu görüyoruz. Şu ifade, şuradan bir tane x1 alsam x2'yi yazdım. Parantezi içerisinde hangi ifadeler kalırsa onları yazmam lazım. x1'i dışarıda olduğuna göre içeride bir tane x1 kalır. Aradaki işaretimiz artıdır. Burada ise bir tane x2 kalmalı. Yani şu yukarıda verilen ifade ile benim aşağıda şu şekilde yazdığım ifadenin birbirinden bir farkı yoktur. Sadece çarpanlara ayrılmış halidir. Peki buradan sorumuza döndüğümüzde buradan kökler toplamı ile çarpım bulmamız lazım. Kökler toplamı dediğimiz eksi b bölü a idi. Peki b'miz eksi 6, yani eksi eksi 6 bölü a'sı 1'dir. Buradan eksi eksiyi artıladım. 6'ya eşit oldu. Peki kökler çarpımı dediğimiz c bölü a olduğuna göre c'si eksi 8'dir, a'sı 1'dir. Sadeleştirdiğimde eksi 8 olur. Şimdi bunları götürüp yerine yazmam gerekir. Kökler çarpımı olan şu ifadenin yerine bulduğumuz eksi 8'i yazıyorum. Çarpı kökler toplamı yerine ise 6'yı yazıyorum. Ve bunları da çarptığımızda sonucun eksi 48 olduğunu rahatlıkla görebiliriz.
Diğer sorumuz, yani bu konu zaten matematikte konular bolca soru çözerek pekişir. O yüzden biraz örneklere ağırlık vereceğiz bu konuda. X kare eksi 3x eksi 6 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olmak üzere x1'in karesi artı x2'nin karesi ifadesinin değerini bulunuz. Öncelikle işleme başlarken yapmamız gereken yine verilen soru ifadesinde düzenleme yapmak. Nasıl ki diğerinde ortak çarpan parantezine aldıysam, bakın bu soruda ortak çarpan parantezine alamıyorum. Yani şu terimle şu terimin ortak çarpanı yok. Peki ne yapabiliriz buna? Bunun eşit olan farklı bir şey yazabilirim. Yani farklı bir ifadesini yazabilirim. X1, x1'in karesi artı x2'nin karesi demek aslında şuna eşittir. Bunları önce şöyle toplayıp karelerini alsaydım, sonra da içinden şu çarpanı çıkarsaydım yine aynı sonuç olur muydu? Yine aynı sonuç olurdu. Çünkü açıp gösterelim, kafanızda soru işareti kalmasın. Bu ifadenin karesi nedir? Hani şu ifade nasıl açılırdı? Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı bunun karesi x2'nin karesi eksi 2x1 çarpı x2. İşte burada birbirini götüren ifadelerimiz var bakın. Yani şununla şu birbirini götürür, elimizde bu kalır. Bak istenen kaldı. Demek ki bunu kullanmak yerine ben şunu kullanabilirim. Şu ifadeyi kullansam işimi daha kolaylaştıracak. Bunu böyle yazmamın sebebi de şu. Bu ifadenin içerisinde kökler toplamı var, kökler çarpımı var. Onları da kullanabileceğim bana bir denklem verilmiş. O zaman böyle yazmak işime gelir. Peki kökler toplamını şurada bulalım. Kökler toplamı dediğimiz eksi b bölü a'dan direkt yazıyorum artık. Eksi eksiyi artıladı. 3 bölü 1'den 3'tür. Peki kökler çarpımı dediğimiz c bölü a'dan yani eksi 6 bölü 1'den eksi 6 yapar. Evet, madem toplamla çarpımı bu şekilde bulduysak şimdi bunları nerede yazmam gerekir? Şurada işaretlediğim yerde bakın kırmızıyla içine aldığım yerde yerine götürüp yazalım. X1 artı x2 dediğim yani kökler toplamı 3 ise 3'ün karesi eksi 2 çarpı kökler çarpımı dediğim bakın eksi 6 idi. Tabi parantez içinde yazıyorum, eksisi var. 3'ün karesi 9. Eksi eksiği artıladı. 6 kere 2 12. 12 9 daha 21 olur. Şurası önemli. Buraya dikkat edelim.
Beşinci örneğimiz A bir gerçek sayı olmak üzere 3x kare eksi 4ax eksi 2 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Kökler toplamı verilmiş, bilinmeyen var. Denklem içerisinde bilinmeyen verildiği için tabi ya çarpım ya da toplam olarak bir değer bize verilmesi gerekir. Peki burada kökler toplamının buna eşit olduğunu verildiyse biz şu denklemde yazalım, kökler toplamını oluşturalım. Kökler toplamı dediğim eksi b bölü a olduğuna göre eksi eksi 4a bölü 3 diyorum. Peki buradan yine eksileri şu işlemi yapıp artılayacağını göreceğiz. Evet, buna eşitmiş. Bu ifade zaten yani bu kökler toplamı dediğim şu demek değil miydi? Bunun eşitini bize eksi 2 olarak vermiş. Yani şu 4a bölü 3 ifadesini eksi 2'ye eşitleyebilirsiniz demek istiyor. Aklımıza gelen nedir? İçler dışlar çarpımı yapmaktır veya şurada sadeleştirme de yapabilirdik. 3'ün 3 ile eksi 2'yi çarpıyorum. Eksi 6. İkisini çarptım. 4a. Peki a'yı bulacaksak a'nın katsayısı olan 4'e bölüyorum her iki tarafı da. Şu 4'ler sadeleşir. 6'yı 2'ye böldüm 3. 4'ü 2'ye böldüm 2. A'mız kaç eşit oldu? Eksi 3 bölü 2'dir diyoruz. Bu örneği de geçiyorum. Altıncı örneğimiz. Altıncı örneğimiz yine benzer örnek tarzında. Burada kökler toplamı değil de x1 ve x2'yi kullanarak bize bir denklem vermiş. Bir tane de biz yukarıda bulup daha sonra gerekli düzenlemeleri yaparak istenen bilinmeyeni yani m'yi bulacağız. Peki başlayalım işleme. Yukarıdan kökler toplamını yazmak isteseydik yukarıdaki ifadeden. Kökler toplamı dediğim eksi b bölü a olduğuna göre eksi 2 bölü 1 diyorum. Buradan eksi 2 sonucunu buluyoruz. Peki bu aynı zamanda x'ler cinsinden yazarsam şöyle göstermem gerekiyor. Peki bu denklemi aşağıya alıyorum. Kökler toplamı eksi 2'dir. Bize verilen bir denklem vardı. Onu da şuraya yazalım. 3x1 eksi x2 eşittir 6. Peki bu ifadeyi toplarsam taraf tarafa. Burada birbirini götüren değerlerimiz var. Yani şununla şu birbirini götürür. 3x1 1x1 daha 4x1. 6'dan 2'yi çıkardım 4. Bunları da sadeleştirdim. Buradan x1'in 1 olduğunu buldum. Bakın bunu yorumlayalım. Bu şu anlama gelir.
Köklerden birisi 1 ise bu kök verilen denklemi sağlar. Yani eşittir 0 ile biten denklemimiz var ya yukarıda. İşte bu kökü götürürüm, x yerine yazarım. Madem ki bu bir denklemin kökü, çözüm kümesinde yer alan bir eleman, götürüp x yerine yazabilirim o zaman. Peki yazalım. 1'in karesi artı 2 çarpı 1 eksi m artı 3 eşittir 0. Yapalım işlemimizi. 1'in karesi 1'dir. Şuradaki işlemi yaptım. Eksi m artı 3 eşittir 0. Peki m'nin önünde eksi olduğu için bunu karşı tarafa gönderiyorum. 3, 2 daha 5, 1 daha 6. M de karşı tarafa atılırsa m değerimiz 6'ya eşit olur. Geçiyorum. Evet, burada bilmemiz gereken bir kural var. Bize eğer denklemin kökleri verilip de denklemi siz oluşturun derse, bunun daha öncesinde ne yapmıştık biz? Denklem verilmişti, çarpanlarına ayırmıştık, kökleri bulmuştuk. Şimdi de elimizde kök var, denklemi siz oluşturun diyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Bunun için buraya şöyle bir formül verilmiş bakın. X kareyi yazın. T dediğimiz kökler toplamı olur. Ç dediğimizde kökler çarpımı olur. Yani bunları kullanarak çok rahat bize kök verilirse şunu oluşturabilirsiniz demek istiyor. Bu da aslında şöyle kısaca bir ispatına değinirsek, denklemimiz ikinci dereceden bir denklem ax kare artı bx artı c eşittir 0 şeklindeydi. Burada bu ifadenin, hatta şunu şöyle yazayım, a ifadesi sıfırdan farklı bir değer olmak zorundaydı. Çünkü buraya 0 olursa bunu kaybediyordu. Denklemin derecesi 2'den daha küçük bir ifade oluyordu. Peki burada hepsini, terimlerin hepsini a'ya bölüyorum. Bakın a'ya bölmemde hiçbir sakınca yok çünkü a sayısı zaten sıfırdan farklı bir sayıdır. Burada a'lar gider. X kare artı b bölü a x artı c bölü a eşittir 0. Şimdi buraya baktığımda hani şurası verilen denklem, verilen formül kökler toplamı ve çarpımı şeklinde ifade edilmiş ya, işte onun nedeni buradan kaynaklanıyor. Zaten b bölü a demek x1 artı x2 mi demektir? Şu önündeki eksinin sebebi de kökler toplamını biz yani b bölü a'ya şöyle eksi b bölü a'sı vardı, x1 artı x2 diyoruz. Yani kökler toplamının önüne eksi koymam lazım ki şu ifadeye ulaşabileyim. Nedeni o. Peki c bölü a dediğimiz zaten kökler çarpımıdır. Kökler çarpımında eksi bir ifade olmadığı için direkt buraya c yazmamızda bir sakınca yok. Tabii ki bu Bu formülün nereden geldiğini gösteren gösterimidir. Bize verilen sorularda şunu kullanacağız. Yani direkt bunu kullanırsak bize sorumuzu çözmede yardımcı olacak. Hemen uygulamasına aşağıdaki örneğimize bakarsak, kökleri 2 ve eksi 1 olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi bulunuz demiş. Peki denklemde bana neler lazım? T dediği kökler toplamı. Yani kökler toplamımız, köklerimiz bunlar zaten. Direkt toplayabilirim. 2 artı eksi 1. Kökleri topladım, 1 buldum. Kökler çarpımı dediğim, iki kökü çarpın. 2 çarpı eksi 1'den eksi 2'dir. Bunları götürün şurada yerine yerleştirin demek istiyor. X kare. Peki kökler toplamı yerine 1 yazacağım ama formülde eksi olduğu için burayı eksi dememiz lazım. Bir de t'nin yanında x var. Denklem oluşturduğum için artık. Peki ç dediğimiz bunun sabit olan terimidir. Bu da kökleri çarptığımda bulduğum eksi 2'dir. Sonucu da 0 eşitlediğimizde denklemimizi oluşturmuş oluyoruz. Evet, diğer örneğimiz köklerinden biri 3 eksi kök 2 olan rasyonel katsayılı ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi bulunuz. Bakın bunun için de yukarıdaki örnekte bize iki tane kök vermişti. Götürdük, gerekli işlemleri yaptık. Şurada yerine yerleştirdik. Bir tane kök olursa nasıl yaparız? Burada rasyonel katsayılı ifadelerde şöyle bir yorum yapabilirim öncelikle. Kökler birbirinin eşeniydi ya hani. Tabii eşeniğini alırken de şöyle yapıyoruz. Köklü ifade, burada köklü ifade neredeyse onun önündeki işareti değiştiriyorum. Yani şöyle yazayım. Köklerinden birisi 3 eksi kök 2 ise diğer kökümüz nedir? 3 artı kök 2'dir. Evet, bunun olduğunu biliyorum. Peki buradan biraz önce şurada yaptığımız gibi işlemi yapalım. Önce kökler toplamını bulmam lazım. X1 artı x2 dediğimiz 3 eksi kök 2 artı 3 artı kök 2'dir. Buradan şunlar gidecek. 6. Peki kökler çarpımı. Şimdi böyle bir ifadede kısaca çarpmayı biliyoruz. Bunlar birbirine eşleniği olduğu için birincinin karesini alıyorum. 3'ün karesi <clears throat> 9'dur. Peki eksi kök 2'nin karesi. Bunları da çıkardığımda 7 yapar. Peki denklemi yazalım.
Burada kökler toplamını 6 bulmuştuk. Götürüp yazıyorum. <clears throat> Şöyle olur. Peki kökler toplamı buraya yazdım. Kökler çarpımı artı 7 eşittir 0 diyebiliriz. Yani bize <clears throat> rasyonel katsayıyla ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem şeklinde soruyorsa ve bir tane de kök verdiyse yapacağım işlem o zaman bunun eşleniğini almak, <clears throat> daha sonra da kökler toplamı ve çarpım ifadesini bulmak şeklinde olmalı. Burada bakalım x kare eksi 4x eksi 6 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2 olduğuna göre kökleri şu şekilde vermiş. X1 eksi 3, yani bunun köklerinden 3 eksik olan ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklemi bulunuz demiş. Burada bu tip sorularda aslında şöyle bir yöntem uygulayabiliriz. Fonksiyonlarda ters alma vardı. Yani bu x1 ve x2'leri ayrı ayrı düşünmeyeceğim de size şöyle bir şey sormuş olsaydım, x eksi 3'ün tersi. Bunun tersi x artı 3'tü. İşte bu x artı 3 ifadesini götürüp şu fonksiyonda, yani şu denklemde yerine yazarsam zaten istenen denklemi bulmuş olurum. Hiç kökler toplamına çarpımına girmiyorum bu soruda. Bu tip soruları böyle yapabilirsiniz. Çok rahat da bulursunuz. Şunun önüne katsayı gelse, 2 katsayısı, 3 katsayısı gelse yine ters almayı biliyoruz. Yani fonksiyonlarda ters almayı biliyorsak bu tip soruların hepsini bu yöntemle çözebiliriz. O zaman yapacağım işlem x artı 3'ü götürüp şuraya yazmak. <clears throat> X artı 3'ün karesi. Evet, şöyle oldu. Burada bu ifadeyi açarsak ne diyeceğiz? Birincinin karesi, ikisinin çarpımının iki katı. İçeriye dağıtıyorum. Peki burada işlem yapacağım ifadeler var. Onların altlarını çiziyorum. Yani birbirleriyle ortak işlem yapacaklarım 6x ile 4x var. X kareden başka olmadığı için aynen yazdım. 6x 4x burası artı 2x yapar. 9'dan 6 çıktı 3. Buradan da eksi 9 eşittir 0 dediğimde denklemi bulmuş oluyorum. Yani aynı soru. Eksi 3 değil de artı 3 olsaydı o zaman onun tersi x eksi 3 diyecektim. Götürüp yerine yazıp yine <clears throat> kare işlemlerini yapacaktık.
Peki son örneğimiz, buna bakalım. Bize denklem verilmiş. Bu denklemin köklerinden ikişer eksik olduğuna göre demiş. <clears throat> Yani baştakinin kökleri şu denklemin köklerinden ikişer eksikse. Bunu şöyle yapalım. Bu denklemin kökleri denkleminin kökleri x1 ve x2 olsun. Peki baştaki bundan ikişer eksikse o zaman baştakini yazdım. Bunun kökleri x1 eksi x2 ve eksi 2 ve x2 eksi 2'dir. Böyle olması lazım değil mi? İkişer eksik diyorsa. Şimdi işte yukarıda yaptığım gibi çözüm uygulayabilirim buna da. Şu verilen ifadenin tersini alalım. Yani bunu x eksi 2 şeklinde düşüneyim. X eksi 2'nin tersi x artı 2'dir. Peki bu x artı 2'yi götürüp şu denklemde x yerine yazarız. Daha sonra da elde ettiğim denklem zaten bu olmuş olur. Peki yazalım. X artı 2'nin karesi eksi a çarpı x artı 2 eksi 5. <clears throat> Şu işlemi yapalım. Birincinin karesi. Peki birinci ile ikincinin çarpımının iki katını alıyorum. 4x artı 4 eksi içeriye dağıtıyorum. Burada düzenleme yapabiliriz. Bakın şunları x parantezine alırsam parantezin içinde kalan ifadeyi yazalım. Burası 4 eksi a olur. Başka kalan sayılarımız var. Bakın 4, 4 eksi 5'ten eksi 1 eksi 2a olur. Denklem buymuş o zaman. Peki bu denklem şu baştakine eşitse bunları birbirine eşitleyelim. Yani 2x kare eksi a artı 1x artı k eşittir şuna. X kare artı x 4 eksi a eksi 1 eksi 2a'ya eşit. Burada bunlar birbirine eşitse bizden istenen neydi? A gerçek sayısıydı. Şimdi baktığımda Burada 2x kare var ama bunun katsayısında 2 yok. O zaman şu denklemi 2 ile genişletsem. Bakın şuralarını 2 ekliyorum. Bunu 2 ile tekrar hani yazmayalım da şuraları 2 ile genişleterek yazsam. Tabi denklemi değiştirmemek için bunun tamamını 2 ile çarpmam lazım. Şu 4 olan ifade 8'e dönüşecek. 2 ile çarpınca şurası eksi 2a olacak. Peki bunu 2 ile çarparsam buraları da hep çarpıyorum. Burası eksi 2 olacak. Bunu 2 ile çarptığımda da burası 4 olacak. Peki şimdi a'nın olduğu yere bakarsam x'in katsayısı. X'in katsayısında a'lı ifade var ya, eksiyi de dağıtalım içeriye. Eksi a eksi <clears throat> 1 eşittir. Burada x'in katsayısı olan 8 eksi 2a'ya eşit olur. Peki şu eksi 2a'yı karşı tarafa atalım. Eksi a artı 2a eşittir. Eksi 1 bu tarafa attım. 9 a'mız 9'a eşit olur. Yani biraz işlem istiyor tabii. İnşallah karışık olmadı. İnşallah anlaşıldı. Özellikle bu soruya bir kez daha değinmek istiyorum çözümüne. Öncelikle şurada ikişer eksik ifadesini kullanarak dedim ki şunun kökleri x1 ve x2 ise madem bunun kökleri bundan ikişer eksikse onu da şöyle gösteririz dedim. Daha sonra üstteki soruda yaptığımız gibi denklemin köklerini bu şekilde biliyorsak denklemi oluşturmak için verilen ifadenin tersini alıyorduk. Yani x eksi 2'nin tersi x artı 2'dir. Daha sonra bunu tabii ki şu denklemde yazmam lazım. Ve götürüp buna yazıp düzenleyince şu denklemi elde etmemiz gerekiyor. Götürüp yerine yazdım. Burada şu ifadeyi açtım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. 2'nin karesini aldım 4. Eksi a'yı içeriye dağıttım. Düzenlediğimde, yani düzenleme burada x parantezine almamız gereken bir terim vardı. Onu aldık. İşte bu ifade şuna eşit olmalı dedik. Burada x kare var. Burada 2 var. O zaman bunu genişletmem gerekir. O genişletmeyi de şurada yaptık. Daha sonra polinom eşitliğinde yaptığımız gibi x karenin katsayıları aynı olduğuna göre x'in katsayısı burada neyse burada da aynı olması gerekir. O işlemi yaptım. Buradan da a'yı 9 olarak bulduk. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar. Diğer dersimizde geometri konusuna geçeceğiz. İyi çalışmalar. Hepinize iyi günler.